Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda 15. Ayetten 25. Ayete kadar seslendireceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
15. Ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nasu kad caeküm burhanun min rabbikum ve enzelna ileyküm nuren mubina. Sadakallahul azim. Ey insanlar, işte size Rabbinizden kesin bir delil geldi. Size açık bir nur indirdik. Nisa suresi 174. ayet. Şu ayet bu zamana dahi hitap eder. Çünkü tamamı mubinen hariç kalsa 1360 küsur eder. Eğer gad caeküm'den sonraki olsa burhanun ve nuren kelimelerindeki tenvinler nun sayısı 1310 eder. Demek bu asra da hitap eder. Hem kad caeküm burhanun cümlesi yalnız dört farklı Furkan adedine tevafukla sarihen baktığı gibi o kutsi burhanı ilahinin bu zamanda parlak ve kuvvetli bir burhanı olan Resail'in Nur'a dahi ikinci cümlesi olan Enzelna ileyküm nuren mubina adedi iki tenvin vakıfta iki elif sayılmak cihetiyle 598 ederek aynen tam tamına Resail-i Nur'a ve Risale-i Nur adedine tevafuk ile o semavi burhanı kutsinin yerde bir burhanı Resail'in Nur olduğunu remzen haber veriyor. İhtar. Sözlerin üç ismi olan Resail'in Nur veya Risaletin Nur'daki şeddeli nun iki nun sayılmak cifirce alebi bir kaidedir. Şeddeli harf bazen bir, bazen iki sayılabilir. 16. Ayet. Lillezine amenu hude ve şifa. O Kur'an iman edenler için hidayet ve şifadır. Fussilet suresinin 44. ayeti. Bu şifalı ayet çok zamandır benim dertlerimin şifası ve ilacı olduğu gibi Eczane-i Kübra ilahi olan Kur'an-ı Hakim'in tiryaki ilaçlarından, Risale-i Nur eczalarının kavanozlarından alarak belki bin manevi dertlerime bin kutsi şifayı buldum ve Risale-i Nur şakirtleri dahi buldular. Ve fenden ve felsefenin bataklığından çıkan ve tedavisi çok müşkül olan ve zındıka hastalığına müptela olanlardan çokları onunla şifalarını buldular. İşte her derde şifa olan Kur'an'ın ilaçlarının bu zamanda bir kısım kavanozları hükmünde bulunan Resail'in Nur dahi bu şifadar ayetin bir medarı nazarı olduğuna kuvvetli bir emare bu şudur ki bu ayetin makamı cifrisi olan 1346 adedi Resail'in Nur'un 1346'da şifadarane etrafa intişarının tarihine ve Mucizat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam namında olan Risale-i Harika'nın zamanı telifine tam tamına tevafukudur. Şu tevafuk hem münasebeti maneviyeyi teyit ve onunla teeyyüd eder, hem remizden işaret derecesine çıkarıyor. 17. Ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu de ki Kul hasbiyallahu la ilahe illa huve aleyhi tevekkeltu'nun makamı cifrisi şeddeli lamlar birer lam ve şeddeli kaf bir kaf sayılmak cihetiyle 1329 ederek Harbi Umumi'nin başlangıcı zamanında Resail-i Nur'un başlangıcı olan İşaretül İ'caz tefsirinin tarihi telifine tam tamına tevafukla beraber şeddeli kaf iki kaf sayılmak cihetiyle 1349 ederek Harbi Umumi'nin verdiği sarsıntılar zamanında Resail-i Nur'un hasbiyallah diyerek ehli dünyadan hiçbir yerde himaye görmeden belki tehacüme hedef olmakla beraber çekinmeyerek yalnız başlarıyla müşkülat içinde envar-ı Kur'aniye'yi neşrettikleri aynı tarihe tam tamına tevafuku ise her cihetiyle aynı şuur olan ayatta elbette tesadüfi olamaz. Belki bu gibi ayetler en müşkül zaman olan bu asra dahi hususi bakarlar ve o ayatı kendilerine rehber ittihaz eden bir kısım şakirtlerine hususi iltifat edip iltifatlarıyla teşcih ederler. Bu ayet sabık ayetler gibi münasebeti manevisi gerçi zahiren görünmüyor fakat bir cihetle Resail-i Nur ile bir nevi münasebeti vardır. Şöyle ki 13 senedir bu ayet Risaletün Nur müellifinin ve sonra has şakirtlerinin mağripten sonra bir virdi hususileridir. Hem bu ayetin manasına bu zamanda tam mazhar ve herkes onlardan çekinmesinden futur getirmeyerek hasbiyallah deyip mütevekkilane müşkülat-ı azime içinde envar imaniyeyi ve esrar Kur'aniyeyi neşreden, ehli imanı meyusiyetten kurtaran başta Risaletün Nur ve şakirtleridir. 18. Ayet. İnne hizbellahi humul galibun. Allah tarafı mutlaka galip gelecektir. Maide 56. Bu ayet mealiyle Hizbullah'ın zahiri mağlubiyetinden gelen meyusiyeti izale için kutsi bir teselli verir. Ve Hizbullah olan Hizbi Kur'an'ın hakikatte ve akıbette galebesini haber verir ve bu asırda Hizbi Kur'an'ın hassiz efradından Resail-i Nur şakirtleri tezahür ettiklerinden bu ayetin külli manasında hususi dahil olmalarına bir emare olarak makamı cifrisi olan 1350 adediyle Resail-i Nur şakirtlerinin zahiri mağlubiyetleri ve bir sene sonra mahpusiyetleri içinde manevi galebeleri ve metanetleri ve haklarında yapılan müthiş imha planını akim bırakan ihlasları ve kuvve-i manevileri tezahür etmesinin Rumi tarihi olan 1350 ve 51 ve 52 adedine tam tamına tevafuku elbette şefkatkârane, tesellidarane bir remzi Kur'anidir. 19. Ayet. Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ نُورُهُمْ يَسْعَى بَيْنَ اَيْدِيهِمْ ve bi eymanihim yekulûne rabbena etmim lena nurena ve gfir lena. Sadakallahul azim. Onların nuru önlerinde ve sağ taraflarından süratle ilerler. İman edenler şöyle derler: Ey Kerim Rabbimiz, nurumuzu daha da artır, tamamına erdir, kusurlarımızı affet. Tahrim Suresi 8. Şu ayetin umum manasındaki tabakalarından bir tabakayı işariyesi bu asra dahi bakıyor. Çünkü yekulune rabbena etmim lena nurena hem manaca kuvvetli münasebeti var, hem cifirce 1326 ederek o tarihteki hürriyet inkılabından neşet eden fırtınaların hengamında her şeyi sarsan o fırtınaların ve harplerin zulümatından kurtulmak için nur arayan müminler içinde Resail'in nur şakirtleri az bir zaman sonra tezahür ettiklerinden bu ayetin efradı kesiresinden bu asırda bir masadaki onlar olduğuna bir emaredir. Vagfir lena cümlesi 1360'a bakıyor. Demek bundan 5-6 sene sonra istiğfar devresidir. Resail-i Nur şakirtlerin o zamanda istiğfar dersini vereceğine remzen bir imandır. 20. Ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifa'u ve rahmetun lil mu'minin. Sadakallahul azim. Biz Kur'an'ı müminlere şifa ve rahmet olarak indiririz. İsra 82. Şu ayeti azime sarihen asr-ı saadette nuzul-u Kur'an'a baktığı gibi sair asırlara dahi manayı işaresiyle bakar ve Kur'an'ın semasından ilhami bir surette gelen şifadar nurlara işaret eder. İşte doğrudan doğruya tabi bir kulüp olan Kur'an hakimin feyzinden ve ziyasından iltibas olunan Risaletün Nur benim çok tecrübelerimle umum manevi dertlerime şifa olduğu gibi Resail-i Nur şakirtleri dahi tecrübeleriyle beni tasdik ediyorlar. Demek ki Risale-i Nur bu ayetin bir manayı işaretinde dahildir ve bu duhulüne bir emare olarak mahu ve şifa'u ve rahmetul lil mu'mininin makamı cifresi 1339 ederek aynı tarihte Kur'an'dan ilham olunan Risale-i Nur bu asrın manevi ve müthiş hastalıklarına şifa olmakla meydana çıkmaya başlamasından bu ayet ona hususi remzettiğine bana kanaat veriyor. Ben kendi kanaatimi yazdım. Kanaate itiraz edilmez. 21. Ayet veya ayetler. Bismillahirrahmanirrahim. Ve hedahu ila sıratı mustakim. Kul inneni hedani rabbi ila sıratın mustakim. Sadakallahu azim. Ve doğru yola iletmişti. Nahl 121. De ki Rabbim beni doğru yola iletti. En'am suresi 161. ayet. 8-9 ayetlerde sırat-ı müstakime nazarı çeviriyorlar ve bu doğru istikametli yolu bulmak için daima Kur'an'ın nurundan her asırda o asrın zulmetlerini dağıtacak ve istikamet yolunu tenvir edecek Kur'an'dan gelen nurlar olmakla ve bu dehşetli fırtınalı asırda o doğru yolu şaşırtmayacak bir süratte gösteren başta şimdilik Risaletün Nur tezahür ettiğinden hem bu sırat-ı müstakim kelimesinin makamı cifrisi tenvin nun sayılmak cihetiyle 1000 eder, madde olmazsa 999 ederek yalnız bir veya iki farkla Risaletün Nur adedi olan 998'e tevafukla 8-9 ayetlerde sırat-ı müstakim kelimeleri bu mezkür iki ayet gibi Risaletün Nur'u sırat-ı müstakimin efradına hususi idhal edip remzen ona baktırır ve istikametine işaret eder. Eğer sırat taki tenvin sayılmazsa en-nurdaki şeddeli nun bir nun sayılır ve yine tevafuk eder. Hem nasıl ki bu ayet Risale-i Nur'a ismiyle bakıyor, öyle de onun istirahat zamanına da bakar. Çünkü Hedani Rabbi ila sırat-ı müstakimin makamı cifrisi 1316 ederek Risaletün Nur müellifinin ihtiyarsız olarak istihzaratı Nuriye'de bulunduğu ve umum malumatını Kur'an'ın fehmine basamaklar yaptığı en hararetli tarihi olan 1316 adedine tam tamına tevafuku elbette evvelki işaret-i teyit ve onunla teeyyüd ederek Risaletün Nur'u daire-i harimine remzen belki işareten dahil ediyor. Cayı dikkat ve ehemmiyetli bir tevafuktur ki Risaletün Nur müellifi 1316 sıralarında mühim bir inkılabı fikri geçirir şöyle ki, o tarihe kadar ulumu mütenevviayı yalnız ilimle tenevvür için merak ederdi, okurdu, okuturdu. Fakat birden o tarihte merhum Vali Tahir Paşa vasıtasıyla Avrupa'nın Kur'an'a karşı müthiş bir suikastları var olduğunu bildi. Hatta bir gazetede İngiliz'in bir müstemlekat nazırı demiş, bu Kur'an İslam elinde varken biz onlara hakiki hakim olamayız. Bunun sukutuna çalışmalıyız dediğini işitti, gayrete geldi. Bir de makamı cifrisi 1316 olan فَاَعْرِدْ anhum fermanını manen dinleyerek bir inkılabı fikri ile merakını değiştirdi. Bütün bildiği ulûm-u mütenevviayı Kur'an'ın fehmine ve hakikatlerinin ispatına basamaklar yaparak hedefini ve gaye ilmiyesini ve netice-i hayatını yalnız Kur'an bildi ve Kur'an'ın icaz-ı manevisi ona rehber ve mürşid ve ustad oldu. Fakat maalesef o gençlik zamanında çok aldatıcı arızalar yüzünden bilfiil o vazifenin başına geçmedi. Bir zaman sonra Harbi Umumi'nin tarraka ve gürültüsüyle uyandı, o sabit fikir canlandı, bir kuvveden bilfiile çıkmaya başladı. İşte hem ona hem Risaletün Nur'a çok alakası bulunan bu 1316 tarihine çok ayetler müttefikan bakarlar. Mesela nasıl Hedani Rabbi ila sırat-ı müstakim ayeti tam tamına tevafukla işaret eder. Aynen öyle de bir ayeti meşhure olan İnne Rabbi ala sırat-ı müstakim makamı cifrisi Şeddeli nun, bir nun sayılsa ve tenvin sayılmazsa 1316 ederek aynen tam tamına o tarihe işaret eder. Hem nasıl ki 7-8 surelerde gelen ayetler ve ayetlerde gelen sırat-ı müstakim cümleleri Risale-i Nur ismine tevafukla beraber bu mezkür iki ayet gibi bir kısmı Risale-i Nur mütelifinin tarihini de gösterir. Aynen öyle de 7 adet surelerin başlarında 7 defa Tilke Ayatul Kitab cümleyi kutsiyesinin makam-ı cifrisi olan 1316 veya 7 ederek aynen tam tamına o 1316 tarihine tevafukla işaret ettiği gibi Tasin Tilke Ayatul Kur'an ayeti dahi aynen 1316 ederek o 1316 tarihine tevafukla işaret eder. Güya nasıl ki asr-ı saadette Kur'an'daki iman hakikatlerine alametler, deliller ve kitabı mübinin davalarına bürhanları ve hüccetleri gözlere de göstermek manasında tekrar ile tilke ayatul kitap, tilke ayatul kitap, tilke ayatul kitap fermanıyla Kur'an'ı mucizül beyan ilanat yapıyor. Öyle de bu dehşetli asırda dahi bir mana işaresiyle o ayat-ı Furkaniye'nin bürhanları ve hakkaniyetinin alametleri ve hakikatlerinin hüccetleri ve hak kelamullah olduğuna delilleri olan Risale-i Nur'a mana işaresiyle alamet ve burhan ve emare ve delil manasıyla ayatın ayetleri diye tekrar ile tilke ayatul kitap ferman ederek nazar dikkati Kur'an hesabına ve bu asra ve bu asırdaki Risale-i Nur'a çeviriyor, itikad ediyorum. Evet, her bir cihet ile aynı şuur olan ayat-ı Kur'aniyenin böyle 20 vecihle ve 20 parmakla aynı şeye müttefikan işaretleri tasrih derecesinde bana kanaat veriyor. Benim kanaatime iştirak etmeyen bu ittifaka ne diyecek ve ne diyebilir? Hangi kuvvet bu ittifakı bozar? Risale-i Nur bu asra gelen işaret-i Kur'aniye'ye hususi bir medar-ı nazar olduğuna kimin şüphesi varsa Kur'an'ın 40 vecihle mucizesini ispat eden Mucizat-ı Kur'aniye namındaki 25. söz ve 20. sözün ikinci makamına ve haşre dair 10. söz ve 29. sözlere baksın, şüphesi izale olmazsa gelsin parmağını gözüme soksun. 22. ayet ve ayetler. Hem Yunus, hem Yusuf, hem Ra'd, hem Hicr, hem Şuara, hem Kasas, hem Lokman surelerinin başlarında bulunan Tilke Ayatul Kitab, yani bunlar hakkı açıklayan, haktan geldiği aşikar olan kitabın ayetleridir. Yunus suresi 1, Yusuf suresi 1, Ra'd suresi 1. İlanı kutsisidir. 21. ayetin hatimesinde bulunan münasebeti maneviyesi bir derece beyan edilmiş. Cifrisi ise bu ayette 3 T 1200 eder ve 2 kef 2 lam 100 eder. Yekûnu 1301 Y 1 B 4 ve 5 veya 5 elif, mecmuu 1316 veya 17 ederek Risale-i Nur müellifinin bir inkılap fikri ile ulûm-u mütenevviayı Kur'an'ın hakaikine çıkmak için basamaklar yaptığı bir tarihe tam tamına tevafuku münasebeti maneviyesinin kuvvetine istinaden deriz. O tevafuk remzeder ki bu asırda Risale-i Nur denilen 33 adet söz ve 33 adet mektup ve 31 adet lemalar bu zamanda Kitab-ı Mübin'deki ayetlerin ayetleridir. Yani hakaikinin alametleridir ve hak ve hakikat olduğunun bürhanlarıdır ve o ayetlerdeki hakaik imaniyenin gayet kuvvetli hüccetleridir ve tilke kelimesi kutsiyesinin işaret hissiyesiyle gözlere dahi görünecek derecede zahir olduğunu ifade eden böyle işarete layık delilleridir diye remzen Risale-i Nur'u bir işari manasının külli dairesine hususi ve medar nazar bir ferdi olarak dahil ediyor. Elhasıl nasıl ki bu ayette bulunan işari mana 7 surede 7 işaret hükmünde olup delalet belki sarahat derecesine çıkıyor. Aynen öyle de. Sırat-ı Müstakim'deki remiz dahi 7-8 surelerde bulunmakla 7-8 remiz hükmünde olarak o remzi işaret, belki delalet, belki sarahat derecesine çıkarıyor. İhtar, külfetsiz olmak üzere birden hatıra gelen işaret kaydedildi. Tekellüfe girmemek için işaretli 33 ayetin çok işareti kaydedilmedi. 23. Ayet. Asa Rabbuna en yubdilena hayra. Olur ki Rabbimiz bize daha hayırlısını verir. Kalem Suresi 32. Şu ayet her asra baktığı gibi bu asra da bakıyor ve bu asırda kabuslu bir rüya gibi musibetlere düşen ve Rabbi Rahim'inden onu hayra tebdil etmesini rica edenler için de Risale-i Nur şakirtlerine hususi remzettiğine bir emaresi şudur ki, bu ayetin makamı cifrisi olan 1345'te ehemmiyetli risaleler telif ile beraber fevkalade hadiseler vuku'a gelmeye hazırlandılar ve o Resail-i Nur'un merkezi intişarı olan Barla Kariyesi'nde ziyade sıkıntı müellifine verildi ve hususan küçük mescidine ilişildiği zaman Risale-i Nur şakirtleri kuvvetli bir rica ile dergah-ı ilahiyeye iltica edip Ya Rab bu müthiş rüyayı hayra tebdil eyle deyip yalvardılar. Herkesin meyusiyetlerine mukabil pek kuvvetli bir ümit ve rica ile Müslümanların kuvve-i maneviyelerini takviye ettiler. Bu ayetin birden külfetsiz hatıra geleni bu kadardır. Yoksa esrarı çoktur. Tekellüf olmasın diye kısa kestim. 24. Ayet ve ayetler. Hem Sure-i Zümer, hem Sure-i Casiye, hem Sure-i Ahkaf'ın başlarında bulunan Tenzilul Kitabi Minallahil Azizil Hakim. Bu kitabın vahyolunup bölüm bölüm indirilmesi aziz ve hakim Allah tarafındandır. Ayet-i azimeleridir. Şu ayetler dahi 22.'deki ayetler gibi Risale-i Nur'un ismine ve zatına hem telif ve intişarına bir manayı remziyle bakıyorlar. İzahtan evvel mühim bir ihtar. Lüzumlu 4-5 nokta beyan edilecek. Birinci nokta.
Hadiste varid olduğu gibi her bir ayetin mana mertebelerinde bir zahiri, bir batını, bir haddi, bir muttalağı vardır. Bu dört tabakadan her birisinin hadisçe şucun ve gusun tabir edilen furuatı, işaretı, dal ve budakları vardır. Mealindeki hadisin hükmüyle Kur'an hakkında nazil olan bu ayeti kutsiye feri bir tabakadan ve bir mana işaresiyle de Kur'an ile münasebeti çok kuvvetli bir tefsirine bakmak şe'nine bir nakise değil, belki o lisanül gaybtaki icaz manevisinin muktezasıdır. İkinci nokta, bir tabakanın manayı işaresinin külliyetindeki efradının bu asırda tezahür eden ve münasebeti pek kuvvetli bir ferdi Risaletün Nur olduğunu, onu okuyan herkes tasdik eder. Evet, ben Risaletün Nur'un has şakirtlerini işaret ederek derim. Risaletün Nur, sair telifat gibi ulum ve funundan ve başka kitaplardan alınmamış, Kur'an'dan başka me'hazı yok, Kur'an'dan başka üstadı yok, Kur'an'dan başka merci yoktur. Telif olduğu vakit hiçbir kitap müellifinin yanında bulunmuyordu. Doğrudan doğruya Kur'an'ın feyzinden mülhemdir ve semayı Kur'an'iden ve ayatının nucumundan, yıldızlarından iniyor, nuzul ediyor. Üçüncü nokta, Risale-i Nur baştan başa ismi Hakim ve Rahim'in mazharı olduğundan bu üç ayetin ahirleri ismi Hakim ile ve gelecek 25. dahi Rahman ve Rahim ile bağlamaları münasebeti maneviyeyi cidden kuvvetlendiriyor. İşte bu kuvvetli münasebeti maneviye binaen deriz ki, Tenzilül Kitap cümlesinin sarih bir manası, asr-ı saadette vahiy suretiyle Kitab-ı Mübin'in nüzulü olduğu gibi, mana işaresiyle de her asırda o Kitab-ı Mübin'in mertebe-i arşiyesinden ve mucize-i maneviyesinden feyiz ve ilham tarikıyla onun gizli hakikatleri ve hakikatlerinin bürhanları iniyor, nuzul ediyor diyerek şu asırda bir şakirdini ve bir lemasını cenahı himayesine ve daire-i harimine bir hususi iltifat ile alıyor. Dördüncü nokta. İşte bu risalede mezkür 33 ayeti meşhurenin bilittifak, tekellüfsüz, manaca ve cifirce Risale-i Nur'un başına parmak basmaları ve başta ayet-i Nur'un 10 parmakla ona işaret etmesi eskiden beri ulema ortasında ve edipler mabeyninde meşhur bir düstur ve hakikatli bir medar istihracat ve hatta hususi tarihlerde ve mezar taşlarında ediplerin istimal ettikleri maruf bir kanun ilmi iledir. Eğer o kanuna tasannu karışmazsa işareti gaybiye olabilir. Eğer suni ve kasti yapılsa yalnız bir letafet, bir zarafet, bir cezalet olur. Evet, edipler hususi ve şahsi tarihlerde onun taklidini yapmakla kelamlarını güzelleştirdikleri hem cifir ilminin en esaslı bir kaidesi ve mühim bir anahtarı olan makam-ı ebcedi ile işaret ise Her cihetle aynı şuur ve nefsi ilim ve mahzı irade ve tesadüfi halleri olmayan ve lüzumsuz maddeleri bulunmayan Kur'an'ın bu kadar ayatı meşhuresinin icma ile ve ittifakla Risale-i Nur'a işaret ve tevafukları sarahat derecesinde onun makbuliyetine bir şehadettir ve hak olduğuna bir imzadır ve şakirlerine bir beşarettir. Beşinci nokta. Bu hesab-ı ebcedinin makbul ve umumi bir düsturu ilmi ve bir kanun ebedi olduğuna deliller pek çoktur. Burada yalnız 4-5 tanesini numune için beyan edeceğiz. Birincisi, bir zaman Beni İsrail alimlerinden bir kısmı huzuru peygamberi de surelerin başlarındaki Elif, La, Mim, Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad gibi mukattaatı hurufiyeyi işittikleri vakit hesabı cifri ile dediler: Ya Muhammed, senin ümmetinin müddeti azdır. Onlara mukabil dedi, az değil. Sair surelerin başlarındaki mukattaatı okudu ve ferman etti. Daha var, onlar sustular. İkincisi, Hazreti Ali'nin radıyallahu anh en meşhur kaside-i Celcelütiyesi baştan nihayete kadar bir nevi hesabı ebcedi ve cifir ile telif edilmiş ve öyle de matbaalarda basılmış. Üçüncüsü, Cafer-i Sadık radıyallahu anh ve Muhyiddin Arabi radıyallahu anh gibi esrar-ı gaybiye ile uğraşan zatlar ve esrar-ı huruf ilmine çalışanlar bu hesab-ı ebcediyeyi gaybi bir düstur ve bir anahtar kabul etmişler. Dördüncüsü, yüksek edipler bu hesabı edebi bir kanunu letafet kabul edip eski zamandan beri onu istimal etmişler. Hatta letafetin hatırı için irade ve suni ve taklidi olmamak lazım gelirken suni ve kasti bir surette o gaybi anahtarların taklidini yapıyorlar. Beşincisi, ulumu riyaziye ulemasının münasebeti adediye içinde en latif düsturları ve avamca harika görünen kanunları bu hesabı tevafukunun cinsindendirler. Hatta fıtrat-ı eşyada Fatır Hakim bu tevafuku hesabiyi bir düsturu nizam ve bir kanunu vahdet ve insicam ve bir medar-ı tenasüp ve ittifak ve bir namusu hüsün ve ittisak yapmış. Mesela nasıl ki iki elin ve iki ayağın parmakları, asapları, kemikleri, hatta hüceyratları, mesamatları hesapça birbirine tevafuk ederler. Öyle de bu ağaç bu baharda ve geçen bahardaki çiçek, yaprak, meyvece tevafuk ettiği gibi bu baharda dahi az bir farkla geçen bahara tevafuk ve istikbal baharlarının dahi mazi baharlarına ihtiyar ve irade-i ilahiyeyi gösteren sırlı ve az farkla muvaffakatları, Sani Hakimi Zülcemal'in vahdetini gösteren kuvvetli bir şahit vahdaniyettir. İşte madem bu tevafuku cifri ve ebcedi bir kanun ilmi ve bir dusturu riyazi ve bir namusu fitri ve bir usulü ebedi edebi ve bir anahtarı gaybi oluyor, elbette menba-ı ulum ve madeni esrar ve fıtratın tercümanı ayatı tekviniyesi ve edebiyatın mucizesi, mucize-i kübrası ve lisanül gayb olan Kur'an-ı Mucizül Beyan o kanunu tevafuki işaretından istihdam etmesi icazının muktezasıdır. İhtar bitti, şimdi sadede geliyoruz. Sure-i Zümer, Casiye Ahkaf'ın başlarındaki Tenzilul Kitab-ı Minallahil Azizil Hakim olan ayetler sabık ihtarın ikinci noktasında münasebeti maneviyesi beyan edildiğinden burada yalnız cifri remzini beyan edeceğiz şöyle ki: 2T 800, 2 Nun 100, 2 Mim 80, 2 Kef 40, 3 Z 21, 3 Y 31, 30, 1 B 1, H 1 H 10, Lafzullah 67, 1 Ayın 70, 4 Lam 4 Elif, 124 olup yekûnu 1342 ederek bu asrın şu tarihine nazar dikkati celbetmekle beraber Kur'an'ın tenziliyle çok alakadar bir nura parmak basıyor ve o tarihten az sonra Mucizat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam Risalesi ve 20. ve 24. mektuplar gibi Risalet-i Nur'un en nurani cüzleri meydan intişara çıkmaları ve Kur'an'ın 40 vecihle icazını ispat eden Mucizat-ı Kur'aniye Risalesi ile Haşre dair 10. sözün ikisinin 42'de intişarları ve 46'da fevkalade iştiharlarının aynı tarihte olması bir kuvvetli emaredir ki bu ayetin ona hususi bir iltifatı var. Hem nasıl ki bu ayetler telif ve intişarına işaret ederler, öyle de yalnız tenzilül kitap kelimesi Risalet-i Nur'un ismine işşeddeli bir nun sayılmak cihetiyle gayet cüzi bir farkla tevafuk edip remzen bakar, kendine kabul eder. Çünkü Tenzilül Kitap kelimesi 951 ederek Risalet-i Nur'un makamı olan 948'e sırlı 3 farkla tevafuk noktasından bakar. Birden hatıra geldi ki bu 3 farkın sırrı ise Risalet-i Nur'un mertebesi üçüncüde olmasıdır. Yani vahiy değil ve olamaz. Hem umumiyetle dahi ilham değil, belki ekseriyetle Kur'an'ın feyziyle ve medediyle kalbe gelen sunuhat ve istihracatı Kur'aniyedir. Cayı dikkattir ki birinci hamim olan Sure-i Mümin'inde Tenzilül Kitab Minallahil Azizil Alim ayetinin makamı cifrisi bazı mühim ayetler gibi 1370'e bakıyor. Acaba 15-20 sene sonra başka bir nuru Kur'an zuhur mu edecek? Yahut Resail-i Nur'un bir inkişafı fevkalade ile bir fütuhatı mı olacak bilmediğimden o kapıyı açamıyorum.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.